Herkese merhaba. Size bugün modası hiç geçmeyen bir battaniye örneğiyle geldim. beş yıl önce de yapıldı, dört yıl önce de yapıldı, üç yıl önce de yapıldı. Hala yapılmakta. Hala modası geçmeyen bir battaniye örneğiyle geldim. Ee, bu e, benim müşterim iki tane istedi. Şimdi birinciyi şöyle sizle yaparken ikincinin de videosunu çekeceğim. Bu arada kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Abone olmak ücretsiz biliyorsunuz. Ben bunu doksan santim falan gibi yapmak istedim ama maalesef bu bir metre oldu. Oyasız haliyle bir metre oldu. Ama zaten benim müşterim de büyük battaniye <laughs> seviyor. Onu küçüğe çok ikna edememiştim. E, iplerim, bu iplerim Nako'nun Elite Baby'si. Bu ipim Kartopu'nun e, Baby One'ı. Şimdi böyle olduğu zaman, böyle durumlarda şuradaki dolguları bunda altı yaptımsa bunda yedi yaptım. Çünkü azıcık bir tık daha ince. Bunun arkasından bir renk daha, bir yeşil katacağım ben bunu. Şimdi size ha, burada bu battaniyenin en önemli özelliklerinden birisi de şu yan tarafın düz çıkması. Bakın şurada ben küçücük bir hata yapmıştım ama onu ben düzelttim. Oradaki püf noktalarını size söyleyeceğim. Kendimce geliştirdiğim püf noktalarını da söyleyeceğim. Bakın kenarlar böyle dümdüz çıkacak. E, bu battaniyede en çok şikayet edilen şey eğri gider, e, kayar, <laughs> verev bir şekil olur. Çünkü benim ilk ördüğüm, bu battaniyeyi ilk ördüğüm zaman e, benim bir müşterim bunu yapmış, verev gidiyor diye yarısından sonra bana tamamlamak için getirmişti. Onu düzeltmek için çok uğraşmıştım. Ama şimdi kendimizce püfler uydurduk ve geliştirdik. Uydurduk demeyelim. Püfler geliştirdik. E, ve battaniyemizi tamamladık. tamamladık. Şimdi bakın. En düzgün battaniye başlama e, videosu diye bu videomu paylaşmıştım. Bunu paylaşmıştım. Ve ben onu paylaşırken de bu battaniyenin altını yaptım. Şimdi bunun üzerine e, üzerine gidelim. Ben bu e, dolguları, bu trabzanları tam yüz yetmiş iki tane yaptım. Diğer battaniyemde de öyle yapmıştım. yüz yetmiş iki tane yaptım. Şu kadar kaldı. Bunu buradan, şunu şuradan sökerek buraya kadar getirebiliriz. Orayı kapatırız. Şimdi geriye dönüyorum. Bir zincir çekeyim önce. Bir zincir çektim. Geriye döndüm. Şimdi bu sırada bakın örgümün, bu gittiğim trabzan örgümün yüzü, ön tarafı. Arkaya döndüm, çevirdim. Bir zincir çektim. Sık iğne yapacağım burada. Ama buna batmayacağım hemen dibine. Bu zincirin dibindeki sık iğneye batmayacağım. Bu şimdi düz gitmesi için olan püf noktaları. Buraya batmayacağım. Bir sonrakine batacağım. Bakın bir sonrakine battım. Bir sık iğne yaptım. Şimdi şuraya fıstık yapacağım. Buraya fıstık yapacağım. Bunun için ne yapıyorum? Bir sık iğne, bir baş atladım, zincir tekrar yapalım. Zincir çektik bir tane. Bir zincir çektik. Bakın burayı atladık. Şuraya bir sık iğne yaptık. Şimdi buraya fıstık yapacağız. Fıstıkları arkasından kuracağız. Şu tığdaki ipimi hafif uzattım. Hafif uzattım. Tığım da bu ara e, iki buçuk milim. Hafif uzattım. Tığımı doladım. Yanındaki sık iğne yaptığım yuvanın yanındaki yuvaya girdim ve çektim. Hafifçe uzattım bakın. Hafifçe uzattım. Çok değil. Hani böyle dipten şöyle değil. Öyle yapmadım. Şöyle uzattım. Şimdi o ikisini birden çektim. Tığımda iki tane ilmek oldu. Tekrar doladım. Şunu böyle bir tutuyorum ki rahat olsun. Bu iki ilmeği tutuyorum rahat olsun diye. Tekrar doladım aynı yere. Tekrar battım. Şöyle çektim. İkisini birden çektim. Kaldı. Üç tane ilmeğim oldu. Bir daha doladım. Çektim, uzattım ve çektim. Bakın bir, iki, üç, dört oldu. O dört taneyi tutuyorum. Tekrar doladım. Çektim. İkisini bir. bir, iki, üç, dört, beş oldu. Şimdi bir daha doluyorum. Şöyle çektim. iki, dört, altı. altı tane oldu. Bir daha doladım.
Çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane oldu. Şimdi bu yedi taneyi birden şöyle çekiyorum. Çektim ve bıraktım. Böyle çektim. Yanındaki, bu dibini doldurduk ya buranın. Yanındaki boşluğa girdim ve bir trabzan yaptım. Şey yaptım. Sık iğne yaptım. Bu tarafa fıstığımız çıktı. Bu birinci sık iğne. Bu birinci sık iğne. İkinciyi yaptım yanına. Üçüncüyü yaptım yanına. Şöyle. Ve şimdi fıstık yapacağım. Tığım, ipimi azıcık daha ilmeğimi uzatıyorum. Doladım. Yanındaki boşluğa battım. Bir. Tekrar iki. Tekrar üç. Bir daha dört. Bir daha beş. Tekrar altı. altı kere battım. Şimdi ilmeklerimi sayıyorum tığdakileri. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane oldu. Onların hepsini birlikte çekiyorum. Ve yanındaki yuvaya batarak o fıstığımı kapatıyorum. Bu birinci sık iğnem. Şimdi ikinci sık iğnem. Şimdi üçüncü sık iğnem. Fıstıklarıma bakar mısınız? Ne kadar güzel oldu. Böyle yüzüne çıktı. Tekrar göstereyim. Kocaman battaniye olacak. İnşallah ben bunları çabuk bitirebilirim. Şöyle uzattım ilmeğimi. Üçüncü sık iğnede. Üçüncü sık iğnenin yuvasındaki ilmeği şöyle uzattım. Tığımı doladım. Yanındaki yuvaya battım. Hafifçe uzattım ve çektim. Bir, iki, üç, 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 dört, beş, altı. Bakın iki, dört, altı, yedi tane oldu. Hemen şöyle kapattım. Böyle kapatmıyorum. Bunu yapmıyorum. Şöyle topladım hepsini. Yanındaki yuvaya battım. Bu bir.
Bu iki, bu üç. İki tane daha göstereyim. Üçüncü trabzan, üçüncü sık iğnemizi yaptık. Şimdi azıcık uzatıyorum. Yanındakine bakın. O üçün dibine değil, yanındakine. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane batınca iki, dört, altı, yedi tane ilmeğimiz oluyor. Şöyle yaptım, topladım hepsini. Yan tarafta sabitledim. bir, iki, üç tane. Bakın neden onları azıcık uzatıyoruz şu altını. Fıstığımızın şurası, şurası daha böyle top top güzel dursun diye. Bir tane daha yapalım, uzatalım. Yanındakine bir, iki. Burayı uzatmak için çok böyle uğraşmayın. Şu kadar şöyle hafif bir çekseniz zaten orası uzayacaktır. iki, dört. Kaç tane oldular? iki, iki, dört, altı. Burada yedi tane ilmek olacağı için bir tane daha batmam lazım. yedi. Ve bir, iki, üç. Ben şimdi şöyle şu sıranın sonuna geleyim. Hiç modası geçmeyen, her zaman istek alan bir battaniye bu. Sıramın sonuna geleyim, yine sizlerle beraber olacağım. Sıramızın sonuna geldik. Şimdi bu fıstığı yaptım. Buraya bir tane sık iğne yaptım bakın. Bir sık iğne yaptım. Şimdi bir, bu, bu yaptığım bir, bir, iki, üç. İpimi azıcık uzattım. Yanındaki yuvaya altı tane dolduracağım. iki, üç, dört, beş ve altı. Tığımda yedi tane ilmek olacak. iki, dört, altı, yedi. Kapattım, kapatmadım, topladım. Yanındakine battım. Bu birinci sık iğnem. bir. Şu ikinci sık iğnem. Şu üç. Şu da dört. İşte bu. Şimdi burada Buradan dönerken bir, iki, üç zincir çekiyorum. Şimdi burada ben hep sayarak yapıyorum. Yani şu aralarda üç tane sık iğne yapıyorum ya. Bu üç sık iğneden bazen böyle iki yapmış oluyorum, oraya kadar söküyorum. Çünkü hemen o bir kendini belli ediyor. Bazen dört yapmış oluyorum. En çok söktüğüm yerler onlar benim. Şimdi üç tane zincir çektim. Tığımı doladım. Bakın yine dibine batmıyorum. Çünkü bu benim birinci trabzanım bu zincir. Bu dibine batmıyorum. Yanındakine bir, zincirimle iki, üç. Zaten burada dört tane sık iğnem vardı. üç. Bakın dördüncü sık iğneyi tam şu fıstığın dibine. Bakın fıstığın dibine. Şuraya. Şu fıstığın dibine batıyorum. Bunu yaptım. Tığımı doladım. Fıstığımın şu büyük boşluğuna, şuraya, şuraya, şuradan bir tane alıyorum. Burayı bir sayalım. Şimdi bu sırada bir, burası. Hemen dibi iki, ikili trabzan yapıyoruz burada. Yanı üç ve onun yanı dibi, bakın diğer fıstığın dibi tam dip tarafı, tam şurası dört. İşte bu kadar. Şöyle yaparsam daha mı iyi görünüyor? dört. Tığımı doluyorum. Bakın fıstığın ortası büyük boşluk. Burası bir. Hemen dibi şurası iki. Sonra geldim yanındakine üç. Mutlaka diğer fıstığın tam şurasına, tepesine, tepesimi, ucumu tam oraya dört. Bir kere daha yapayım. Doladım. Hemen bu fıstığımın şöyle boşluğu bir, tam dibi iki, ortadaki üç ve diğer trabzanın fıstığın başı beş. İşte bu. Şimdi burada Ben bu sırayı trabzan olarak gideceğim ama neye dikkat edeceğim? Bittikten sonra ne yapacağım? Yine sayacağım. Yine yüz yetmiş iki tane trabzanım olacak burada. Bu sıra yüz yetmiş iki tane, bu birinci zinciri de sayarak yüz yetmiş iki tane trabzanım olması lazım. Ben çok sayarak yapıyorum. Sonra arkasından diğer sıranın fıstığını koyarken ben size orada kendimce geliştirdiğim bir püf noktasını kaydırmamak için yaptığım bir püfü, e, e, söyleyeceğim. Kendimce geliştirdiğim şey, onu söyleyeceğim. Burası, şimdi burayı yüz yetmiş iki tane trabzan yapacağım. Sıranın sonuna geldik. Saya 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 <laughs> geldim ben. Burası yüz altmış yedi. Şu trabzanım yüz altmış yedi saydım ben burayı. Şöyle doladım. Bakın buraya. Şu büyük boşluğa batıyordum ya. yüz altmış sekiz tam bir dakika yanlış yapıyorum. Burası yüz altmış yedi. Tam şu dibe batıyorum. Dibine. Buraya batıyorum. yüz altmış sekiz. Sonra şu büyük boşluğa batıyorum. yüz altmış dokuz. Buradaki dibe batıyorum. yüz yetmiş. yüz yetmiş bir ve şuradaki zincirimin tepesine de tepesine de batıyorum. yüz yetmiş iki. yüz yetmiş iki tane trabzanımı tamamladım. Şimdi bir zincir çekiyorum ve dönüyorum. İlk boşluğa ilk boşluğa batmıyorum. Yanındakine şuraya bir sık iğne. Kendimce püfler yaptım dedim ya. <laughs> Yani kendimce kendime kolaylıklar yaptım ya. Şimdi oraya geliyoruz. Bir sık iğne yaptım. Bir sık iğne daha. Bir sık iğne daha. Fıstık yapana kadar. Şurası benim fıstığımın tepesine battığım yer. Şu. Büyük, büyük boşluktaki trabzanım şu. Büyük boşluktaki trabzan. Bu bir. Bu burada. Yanındaki iki. Sonra şu fıstığın tepesindeki büyük boşluğun trabzanı. Şu da onun yanındaki. Tam kalıyor bu ortadaki. İşte buraya fıstık yapacağım. Onun için buraya da bir Sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört sık iğne. Bu zincirle beş. Şuradaki kenardakiyle en kenardakiyle beş. Uzattım. bir, iki, üç, altı tane dolduracağım ya. üç. Ben bunu beğenmedim ama yeniden dolduralım orayı. Çünkü diplerinde çektim. O güzel olmayacak. Şöyle uzattım. Hafifçe orayı da uzattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. iki, dört, altı, yedi tane. Orayı şöyle kapattım. Yanındakine battım. bir. bir sık iğne, iki sık iğne, üç sık iğne. Şurada gösterebiliyor muyum bilmiyorum. Şurası tam benim o büyük fıstığın büyük boşluğuna battığım yer bu. Yanındaki ona eşlik eden trabzan, şu tam ortada kalan, bu tam ortada kalan. Oraya dolduruyorum fıstığımı. Uzattım. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane yaptık. Çektik ve oraya battık. bir, iki, üç. Bakın böyle oldu. Şöyle birbirinin ortasına ortasına gelerek böyle oldu. Eğer burada bir iki tane e, şurayı üç değil de iki yaparsak o kadar kötü oluyor ki sonra bütün sıranın sonuna gidip geriye gelip söküyorum ben. Sökmezsek de olmuyor maalesef. Şimdi bir fıstık daha yapalım buraya. bir, iki, üç, dört, beş, altı. iki, dört, altı, yedi. Her zaman sayıyorum ben. Yani burada ya MasterChef seyrederken falan öyle çok <laughs> saymadan olmuyor. Ben yanılıyorum. Tabii gidiyorum gidiyorum sonra bir bakıyorum olmamış, söküyorum. Bakın çok güzel olmadı mı? Fıstıklarımız çok cici oldu. Ha bu arada burayı fıstık yaparak sonuna kadar geleceğim ya. İlk sıranın fıstığı kırk iki tane. yüz yetmiş iki trabzanın üzerine. İlk sıranın fıstığı kırk iki tane. İkinci sıranın fıstığı kırk bir tane. kırk iki, kırk bir, kırk iki, kırk bir gidecek. Sonra ben buna e, bu sırayı böyle sonuna kadar getireyim. Üzerindeki trabzan kısmını renkliye geçerek yapacağız. Ha, burada var. Şöyle. İki tane fıstığı yaptıktan sonra bir dahakini renkliye geçeceğim. Başka bir renge geçeceğim. Galiba onunkini pembe yapacağım. Bunlar ikiz bebekler. İkiz bebeklerin birisi e, beyaz, gri, sarı, yeşil olacak. Bir tanesi beyaz, pembe, gri, e, sarı olacak. Ben bunun bu sıranın sonuna geleyim. Renk değiştirirken yine sizle beraber olacağız. Evet, artık sıramın sonuna geldim. Bakın fıstıkları, ikinci sıranın fıstıklarını da yaparak şöyle geldim. Şimdi son fıstığımı yaptım. Sık iğnemi battım buraya. Şimdi o bir sık iğne, iki, üç, dört, beş sık iğne. beş tane sık iğnemizi yaptık. Bir tane de zincir çektim. Artık renk değiştiriyorum. Şöyle renk değiştirdim. Bir zincir de onunla çektim. Orayı üç zincir yapacağım. üç. O ipleri bir bağlayalım. Şu beyaz ipimi keseyim. Bakayım. Evet, beyaz ipimi kestim. Şu iplerimi bağlayayım.
Burada üç tane zincirim oldu. Şimdi dönüyorum artık. Pembe ipe geçtik. Tığımı doladım. Bu ipleri yürüteceğim buradan. İlk zincirin dibine batmıyorum. Bakın ilk yuvaya batmıyorum. İkincisine batıyorum. Şöyle yine yüz yetmiş iki tane trabzan yapıyorum. üç, üç oldu. Hemen bu fıstığın dibine batıyorum. Bakın tam şu dibine batıyorum. Gösterebiliyor muyum bilmiyorum. Tam şu dibe batıyorum. dört. Sonra fıstığımın büyük boşluğu dediğim şuraya şöyle buraya batıyorum. Bunları dört dört sayıyordum. bir fıstığın üzerine battım. iki hemen fıstığın dibine battım. Şöyle hemen fıstığın dibine battım. üç ortadakine battım. dört diğer fıstığın dibine battım. İşte böyle. Bir fıstığın ortasına, ortasındaki büyük boşluk. Bu bir. Hemen fıstığın bu dibine iki. Sonra ortadakine üç. Pembeyi artık keseyim çünkü yeterince kaydı altından. Diğer fıstığın dibine dört. Burayı da böyle gideceğim bu sırayı da. Bu sırada sonra bu trabzanlarımı ben yine sayacağım. yüz yetmiş iki tane. Ee, birinci sıra kırk iki fıstık, ikinci sıra kırk bir fıstık, kırk iki, kırk bir, kırk iki, kırk bir gidecek. Artık ben battaniyemin bitimini paylaşırım sizinle. Ee, burada videomuzu bitirelim. Mümkün anlattım, anlatabildim zannediyorum. Buradan dönerken zinciri çektik. Dönerken ilk boşluğa batmıyoruz. Çünkü o bu çektiğimiz zincirin boşluğu, ikinciye batarak gidiyoruz. E, bitirirken de hepsine batıyoruz. Sonuç bu. Sayarak gidersek e, işimiz kolaylaşır. E, zor yani bir tane şaşarsa çok sıkıntı oluyor. Ben birkaç kere söküyorum o zaman. Kendimden, ben kendi yaşadığımı söylüyorum. E bu kadar olsun. Videomu burada bitireyim artık ben. Anlatabildim inşallah. Sizler zaten anlamışsınızdır.
Daha güzel nasıl olabilir diyelim. Daha güzel her şey bizim olsun. Hiç modası geçmeyen battaniyemizi de böylece paylaşalım. Sizleri seviyorum.